Altaş T V ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Organize Sanayi Bölgesi'yle başlayacağız bu akşam. Biliyorsunuz ikinci Ordu Organize Sanayi Bölgesi Ordu için çok önemli. Çünkü binlerce vatandaşımıza istihdam sağlayacak, Ordu ekonomisine katkı sağlayacak. Birçok firma burada üretim yaparak sadece Ordu değil, ülkemizin ekonomisine de ciddi katkı sağlayacak. Vali Tuncay Sonel alanda incelemelerde bulundu. Yetkililerden bilgi aldı ve Ordu'daki O S B'lerle alakalı önemli açıklamalar yaptı.
Şuralara baktığınız zaman burası
Ordu ikinci Organize Sanayi Bölgesi için süreç hızlandı.
Evet.
Çatalkaya'nın dibi de şurası. Şurası Çatalkaya.
Evet.
Biz şuradan tünelle girdik. Bakın tünelle çıktık.
Evet, evet.
Kesinleşen Sayın Valim. Son hali bu.
İmar uygulama planı mı?
Evet, evet. İmar uygulama planı.
Tamam.
Proje alanını yerinde görmek için bölgeye giden Ordu Valisi Tuncay Sonel hem incelemelerde bulundu hem de yetkililerden bilgi aldı.
altı, Bu tarafta da kırk sayın valim.
Bu tarafta kırk. Ya toplamda iki yüz yirmi beş dönüm sanayi parseli var Sayın Valim.
seksen altı.
Altınordu ilçesi Karaağaç Mahallesi ile Ulubey ilçesi Güzelyurt ve Eymur mahalleleri sınırları içerisinde bulunan toplam sekiz yüz yetmiş yedi dönüm arazi üzerine kurulan Ordu ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nin Nazım ve Uygulama İmar Planı Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca on yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde onaylandı. Sanayi bölgesinde açıklamalarda bulunan Vali Sonel, uygulama imar planının onaylandığını belirtti.
İçinde bulunduğumuz alan Ordumuzun ikinci O S B alanı. Altınordu ilçemiz ve Ulubey ilçemizin Melet Irmağı'nın geçtiği alanda iki etap. İlk etap dört yüz altmış bir dönüm, ikinci etapımız dört yüz on altı dönüm. Toplamda sekiz yüz yetmiş yedi dönümlük bir, e, O S B alanımız var. Bugün itibariyle on yedi Ocak iki bin yirmi üç itibariyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızca uygulama imar planımız çok şükür onaylandı.
Sonel, ileriki aylarda altyapı projesinin tamamlanarak ihalesinin yapılacağını belirterek yatırımcılara çağrıda bulundu.
Allah nasip ederse ileriki aylarımızda altyapı projemiz tamamlanacak ve inşallah ihalesi yapılacak. iki bin yirmi üç içerisinde burada yatırımcılara biz, e, parsel vermeye başladık. Toplamda kırk altı parselimiz. E, Karaağaç, Altınordu tarafında, kırk parselimiz de Güzelyurt Ulubey tarafında toplamda seksen altı parselimizi biz yatırımcılara iki bin yirmi üç içerisinde vermeye başlıyoruz. Yatırımcılarımız gelsinler, burada bu imkandan faydalansınlar.
Vali Sonel, Ordu'daki diğer organize sanayi bölgelerindeki çalışmaların da hız kazandığını kaydetti.
Şu an Ünye'deki O S B'mizin altyapı çalışması çok hızlı gidiyor. Allah nasip ederse otuz iki fabrikamız orada bu yıl içerisinde başlıyor ki beş fabrikamız başlamış durumda. Fatsa O S B'miz çok düzenli. Allah razı olsun oradaki arkadaşlarımızdan. Yine Fatsa O S B'mizle ilgili genişleme var. on bir bin civarındaki tüm bu O S B'lerdeki istihdam sayısı bunlar bittikten sonra otuz bin civarındaki istihdama ulaşacak. Yöre insanımıza iş, aş vermek hususunda, ihracat hususunda memleketimize faydası olacak.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Şanlıurfa şanssızlığı devam ediyor. Hatırlarsınız daha önce Şanlıurfa'da fındığın başkenti ilan etmişti Şanlıurfa'yı. Bu kez Gaziantep ziyareti esnasında Şanlıurfa'da olmaktan mutluyum ifadesini kullandı. Tabii ki bu gafa cevap gecikmedi. AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu sosyal medya üzerinden paylaşım yaparak bu millet sandıkta size nerede olduğunuzu gösterecek dedi.
Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Gaziantep ziyaretinde gaf yaptı. Antep'teki konuşmasına Şanlıurfa'da olmaktan çok mutluyum diyerek başladı.
Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gafın ardından AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu sosyal medya üzerinden paylaşım yaptı. Paylaşımında Kemal Bey'in Gaziantep'te olduğunu unutup Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum demesine şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Kemal Bey Şanlıurfa ziyaretinde de Urfa'yı fındığın başkenti ilan etmişti. Ama merak etmeyin, bu millet size nerede olduğunuzu sandıkta hatırlatacak kelimelerine yer verdi.
Geçtiğimiz ayda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan kararla birlikte belediyelerde de sözleşmeli personele geçiş aşaması başlamıştı. Büyükşehir Belediyesi de bu aşamayı tamamlamıştı. Fakat dün akşam itibariyle yani sözleşmeli per, personeller arasında girecek personeller belirlenmişti. Dün akşam itibariyle Büyükşehir'den açıklama yapıldı ve alınan karar doğrultusunda sözleşmeli statüye geçirilecek personellerin norm kadrosunun fazlasında olması nedeniyle bu akşam bu personellerin kura ile çekilmesine, belirlenmesine karar verildi. Büyükşehir daha önce sözleşmeli personelleri belirlemişti. Fakat dün akşam alınan karar doğrultusunda E, sözleşmeli personele geçecek olan o kriterleri taşıyan personellerin sayısının daha fazla olduğunu belirtip dün akşam itibariyle personellerin sözleşmeli personel olacak kişilerin kura ile belirlenmesine karar verdi. Bu akşam saat on dokuz otuzda noter huzurunda Büyükşehir Belediyesi'nde e, kura çekimi yapılacak ve sözleşmeli personel listesine geçecek olan isimler bu akşam itibariyle belirlenecek. Devam ediyoruz. Şimdi bölgemizde hava sıcaklıkları normalin epey üzerinde seyretmekte. Hal böyle olunca da orman yangınlarına karşı uyarı geldi.
Vatandaşlar orman ve örtü yangınlarına karşı uyarıldı. Ne yağmur ne de kar Karadeniz bölgesi ve Ordu kışı yaz gibi geçiriyor. Ordu'da ve Karadeniz'de hava sıcaklıklarının yüksek seyretmesi birçok tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Son yıllarda Ordu'da ormanlık alanlarda oldukça fazla görülen örtü yangınları bu aylarda görülen hava sıcaklığı nedeniyle yeniden akıllara geldi. Havanın da etkisiyle bahçelerinde daha çok vakit geçiren ve bugünlerde bahçe atıklarını yakma konusunda daha istekli olan bölge halkı örtü yangınlarına karşı uyarıldı. Hava sıcaklığının etkisiyle bölgede oluşabilecek örtü ve orman yangınlarına karşı vatandaşları uyaran yetkililer bu alanlarda dikkatli ve tedbirli olunmasını istedi. Vatandaşlardan bu alanlarda yakılacak ateşleri söndürmeden bölgeden ayrılmamalarını isteyen yetkililer, olası yangınlarda yüz on iki acil durum numaralarının aranması gerektiğini kaydetti. Özellikle fındık bahçelerinde yakılan ateşlere karşı Orduluların daha duyarlı ve dikkatli olması gerekiyor.
Şimdi Türkiye sadece Ordu'da değil, Türkiye'nin birçok noktasında kuraklık var. Daha doğrusu kış şartları yok. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde. Bu durum en fazla kayak merkezine yaradı. Çünkü kayak merkezinde sezon açıldı. Ordu'da Çambaşı'ndaki kayak merkezinde insanların kayak yapabilmesi için gerekli şartlar oluştu. Fakat halen birçok kayak merkezinde bu tablo oluşmamış durumda. Hal böyle olunca bu durum en çok Çambaşı Kayak Merkezi'ne yaradı.
Bu yıl deyim yerinde ise kar kuraklığı yaşayan Türkiye'de en çok da kayak merkezleri kar bekliyor. Geçtiğimiz günlerde sezonu geç de olsa açan Çambaşı Kayak Merkezi ise çevresindeki ve yakınındaki birçok kayak merkezinden çok daha şanslı. Çambaşı Kayak Merkezi'ndeki kar kalanı özellikle pistlerin aktif edilmesi için yeterli oldu.
Sezonun da açılmasıyla birlikte birçok kayaksever Çambaşı Kayak Merkezi'ni tercih etti.
İnsanların bence bir Palandöken'e ya da ne bileyim bir Uludağ'a, çevredeki bu yakın illerdekilerin gitmesine gerek yok. Buranın da tanınması açısından çok güzel. Ben Uludağ'a da gittim, Palandöken'i de gördüm. Ama burada bence gayet iyi yani. Çocukları da zaten spora alıştırıyoruz.
Kayak merkezlerinde kar kalınlığı en fazla yetmiş altı santimetre ile Saklıkent'te ölçülürken, Ordu'nun Çambaşı Yaylası'ndaysa yirmi beş santimetre olarak tespit edildi. Türkiye'nin birçok noktasındaki kayak merkezlerinde kar kalınlığının yeterli olmaması Ordu Çambaşı Kayak Merkezi'ne yaradı. Konaklama kapasitesi itibariyle tesis tamamen doldu.
Mevsiminin yaklaşmasıyla beraber ve ülkemizin birçok kayak merkezinde kar yokluğu nedeniyle açamamış olması Ordu Çambaşı Kayak Merkezi için avantaj teşkil etmekte. Şu anda konaklama kapasitesi itibariyle tesisimiz tamamen dolu durumda. Bu doluluk sömestr boyunca da devam edeceği değerlendirilmekte. Ee, Türkiye'nin farklı illerinden özellikle İzmir, İstanbul, e, Ankara gibi büyük şehirlerden yoğun bir kayak talebi ve snowboard grupları tesisimizi tercih etmekte.
Karın kayak ve snowboard için uygun olduğunu ifade eden Turan, okulların ara tatili boyunca yoğunluğun devam etmesinin öngörüldüğünü kaydetti.
Kar biraz nazlı olmakla beraber kayak ve snowboard için elverişli durumda. Vatandaşlar da bunların avantajını yaşıyorlar.
Bölgede kar yağışının yirmi dört Ocak itibariyle yeniden başlaması beklenirken, o tarihe kadar pistlerdeki karın yeterli olabileceği belirtiliyor.
Önceki dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Temel Başalan, İstanbul temsilcimiz Murat Doğan'ın sunduğu Konuşuyorum programına katıldı. Burada önümüzdeki genel seçimlerle alakalı konuştu. Milletvekili adayı olduğunu belirtti ve nerede olursa olsun göreve hazır olduğunu kaydetti.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti eski Grup Başkan Vekili Temel Başalan, Altaş T V ekranlarında Konuşuyorum programının konuğu oldu. Murat Doğan'ın sorularını yanıtlayan Başalan, temsilde adalete uygun hareket edilmesi için Orduluların ben de varım demesi gerektiğini söyledi.
Gerçekten temsilde adalete uygun hareket edilmesi gerekir. Yani bütün partilerin buna uygun hareket etmesi lazım. Ama bizim AK Parti olarak e, ilkelerimizin bir tanesi de temsilde adalettir. Yani adaleti Allah bize zaten emrediyor. İyilik yapmayı ve adaleti emrediyor. Yani adil olmamızı emrediyor. Yani bu noktada da e, inşallah siyasi büyüklerimizin bundan sonraki süreçlerde hem yerel yönetimler anlamında hem e, milletvekilliği anlamında e, ya da Ankara'da işte bakanlıklar anlamında veya işte diğer kamu kurum ve kuruluşlarındaki temsilci anlamında e, mutlaka buna riayet edileceğini ümit ediyoruz.
Yani hem oradaki orada, Ordu'da hem de burada İstanbul'da. Yani bu temsilde adalet dediğimiz şeyin gerçekleşmesi için mutlaka bu dönem arkadaşlarımızın ben de varım demesi lazım.
Bizim de varlığımızın orada olması lazım.
Kesinlikle olması lazım.
Başalan milletvekili seçimi için aday olacağını açıkladı ve nerede olursa olsun göreve hazır olduğunu kaydetti.
Yerel yönetimlerde elhamdülillah kendimi yetiştiren bir insan. Yani yerel yönetimlerde hem belediye başkan yardımcılığı, yerel yönetimler başkanı, müşavirlik, e, grup başkan vekili. Yani biz yerel yönetimlerciyiz aslında.
Evet.
Adaylıkla ilgili, milletvekili adaylığı ile ilgili böyle bir müracaat olacak mı derseniz, yani gönlümüzden böyle bir durum, böyle bir husus geçiyor.
Evet. Geç.
İnşallah bunun e, hayırlara vesile olmasını, yani hem hemşehrilerimiz için, hem ülkemiz için, milletimiz için gerçekten hizmet edebileceksek, layıkıyla, adil bir şekilde, e, objektif bir şekilde vatandaşımıza, milletimize hizmet edeceksek Rabbimize nasip etsin. E, siyasette siz bir yer için müracaatınızı yaparsanız, yani siyasi büyükleriniz bunu müracaat ettiğiniz yere e, değerlendirir veya başka bir yere değerlendirir veya hiç değerlendirmez.
Teveccühleri
Bizim de başka bir yerden, yani eğer olacaksa diyelim gösterilmesi gerekirse gösterilebilir. Ama dediğim gibi hem derler ya, taş yerinde ağırdır. Yani eğer böyle bir şey olursa e, yani siyaset yaptığınız mecrada, bölgede olmanız sizin için daha faydalı, daha hayırlı olur diye düşünüyorum.
daha aktif ve çalıştıracaktır.
Yurtdışı Ordular Derneği Başkanı Sefa Yüce'nin ablası Bedriye Büyükkol uzun süredir kanserle mücadele ediyordu. Hayatını kaybetti ve bugün düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı.
Büyükkol ve Yüce ailelerinin acı günü. Uzun süredir amansız hastalıkla mücadele eden Bedriye Büyükkol yaşam mücadelesini kaybetti ve hayata gözlerini yumdu. Yurtdışı Ordulular Derneği Başkanı Sefa Yüce'nin ablası Bedriye Büyükkol'u sevenleri ve yakınları kılınan cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurladı. Merhumenin ailesi taziyeleri cenaze namazından önce kabul etti. Törene AK Parti Altınordu İlçe Başkanı Selman Altaş, önceki dönem Milliyetçi Hareket Partisi Ordu İl Başkanı Naci Şanlıtürk, ilçe belediye başkanları, iş insanları ve ailenin sevenleri katıldı. Büyükkol için önce helallik alındı.
Ahirete müteallik olan haklarımızı bu merhumeye helal edelim. Helal ettiniz mi? Ve dahi helal edelim. Helal ettiniz mi?
Ardından Bedriye Büyükkol'un cenaze namazını kardeşi Sefa Yüce kıldırdı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Akçatepe Mahallesi'nde kılınan cenaze namazının ardından Büyükkol aile kabristanlığına defnedildi.
Başta Sefa abimiz olmak üzere eşine, ailesine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Merhumeye de Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah. Devam edelim. Ordu Valisi Tuncay Sonel Halk Günü toplantılarına bir yenisini daha ekledi.
Yok yok. Kardeşim mi? Yok. He, Allah bağışlasın.
Ordu Valisi Tuncay Sonel her hafta çarşamba günü eski valilik binası toplantı salonunda düzenlediği Halk Günü toplantısında tekrar vatandaşlarla bir aradaydı.
Öyle mi?
Hele candan var. Valimiz bir de.
Aferin ya. Aferin.
Valimiz bir de.
Tamam. Tamam. Yaparız harcasın. Sen rahat ol.
Gerçekleşen Halk Günü toplantısında Vali Sonel, vatandaşın sıkıntı, şikayet ve talepleriyle yakından ilgilenerek vatandaşı teker teker dinledi.
Allah razı olsun abicim benim. Ne yapalım ya?
Ben yıllarca esnaflık yaptım.
Öyle mi?
Mükellef oldum. İşlerim vardı, bozdum daha sonra. İmtihanımızdı.
Vali Sonel, Halk Günü toplantısına katılan Gölköy ilçesi Karagöz Mahallesi'nde yaşayan bedensel engeli olan Erkan Karameşe ile de yakından ilgilendi.
Yani sizi buraya bize yolladı. Allah razı olsun. Ben yirmi seneden beri onun yanına ölüyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah. Tamam tamam yaptırırız biz. Yaptırırız.
Yani
Ne yok?
Vali Sonel daha önce tanıştığı sekiz yaşındaki Buse Nur Ünzile Temiz'le de yakından ilgilenerek akıllı saat talebini yerine getirdi.
Ne haber? Nasıl gidiyor? Tamam. Tamam, iki tane alalım. Hayırlı olsun.
Halk Günü toplantısında dört yüz yirmi sekiz vatandaşla bir araya gelen Vali Sonel, kendisine iletilen ihtiyaç ve taleplerin çözümü için de toplantıda hazır bulunan ilgili kurum müdürlerine gerekli talimatları verdi.
Altınordu Belediyesi sekiz yüz ilkokul öğrencisine sıcak çorba ikram etti. Etkinliğe bizzat Başkan Aşkın Tören de katıldı.
Her kesime hitap eden sosyal belediyecilik uygulamalarıyla takdir toplayan Altınordu Belediyesi, sekiz yüz ilkokul öğrencisine sıcak çorba ikram etti.
İyi günler diliyorum.
Gençlik Vadisi kampüsü içerisinde bulunan Menekşe Kafe'de gerçekleştirilen çorba dağıtım etkinliğine on beş Temmuz İlkokulu'nda eğitim gören öğrenciler katıldı. Başkan Aşkın Tören'in bizzat katılarak miniklere çorba ikram ettiği etkinlik renkli görüntülere sahne oldu.
O zaman böyle yaptım ben de. Kalbinizi aldım, içime attım, tamam mı? Artık kalbiniz bende.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Adeta bir çocuk şenliğine dönüşen programda kendisine yoğun ilgi gösteren minik yüreklerin sevgisini karşılıksız bırakmayan Başkan Aşkın Tören, hepsiyle tek tek ilgilendi. Başkan Aşkın Tören, şehrimize kazandırdığımız prestij projelerimizden biri olan Gençlik Vadisi'nde bulunan Menekşe Kafemizde ikram ettiğimiz sıcak çorbayla evlatlarımıza ders arası sıcak bir mola verdirdik. Çocuklarımızın yüzündeki tebessüm her şeye değer dedi. Düzenlenen programdan çok memnun olduklarını belirten öğretmen ve öğrenciler, Başkan Aşkın Tören ve Altınordu Belediyesi'ne teşekkürlerini ilettiler.
Teşekkürler Aşkın amca. Teşekkürler Aşkın amca. Teşekkür ederim Aşkın amca. Teşekkür ederim Aşkın amca. Aşkın amca teşekkürler. Çorbayı çok beğendim. Teşekkürler Aşkın amca.
Öğrencilerimize e, çorba ikramı yapılıyor. Bütün öğrencilerimize de bu ikramlar yapıldı. Ben şahsım adına öncelikle belediye başkanımız Sayın Aşkın Tören Bey'e ve tüm ekibine e, teşekkürlerimi bildiriyorum.
E, Altınordu Belediyesi e, ve başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. E, güzel bir kafemiz açılmış. Öğrencilerimize bugün çorba ikram ederek onları da bizleri de okul olarak mutlu etti.
Belediyemizin bu yaptığı çorba dağıtma etkinliğinden dolayı çok memnun oldum öğrencilerim adına. Devamını dileriz.
Dün üç ve dördüncü sınıflar geldi. Bugün de biz geldik buraya. Çocuklar sıcak çorbayı içiyorlar. O yönden e, mutluyuz.
Teşekkürler Aşkın amca.
Tokat'ın Ordulu Valisi Numan Hatipoğlu. O da vatandaşla bir araya geliyor. İlçe ilçe, hatta belde belde dolaşıyor. Tokat büyükşehir olmadığı için beldeleri halen açık orada. Vatandaşlarla bir araya geliyor. Ve o ziyaretler esnasında bir beldede fırıncıya girdi. Vatandaşla sohbet etti. Sorunları dinledi. Taleplerin çözümü noktasında girişimlerde bulundu. Ardından da mutfak bölümüne geçti ve pide yaptı.
Memleketin yöresel.
Tokat'ın Ordulu Valisi Numan Hatipoğlu fırında pide pişirdi.
Tabii. Çamlıbel'in yaylalarında yayılan mallarla.
Köy gezilerini sürdüren Vali Hatipoğlu, Çamlıbel beldesinde bir pidecide vatandaşlarla buluştu. Ardından fırın bölümüne geçen Ordulu Vali, çökelekli ve kıymalı pide hazırladı. Daha sonra fırına sürdü. Vali Hatipoğlu'nun pide yaptığı görüntüler sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Yer. Evet. Bir kesim. Yerine mi atıyor?
Bal üretimi ve ihracatında rakamlar belli oldu. Türkiye'de yıllık yüz on dört bin ton bal üretilirken Ordu'da bu rakam on dokuz bin ton olarak kayıtlara geçti ve Ordu yine en fazla bal üreten il konumunda. Diğer taraftan iki bin on dokuz yılında Ordu'dan yüz seksen altı ton bal ihraç edilirken iki bin yirmi iki yılında rakam yedi yüz yetmiş üç tona yükselerek neredeyse üç dört kat artmış oldu.
Devam ediyoruz. Altınordu Belediyesi'nin bir gelenek haline getirildi. Sinema günleri sömestr tatiliyle birlikte tekrar başlayacak.
Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'in sömestr tatilinde öğrencilere karne hediyesi olarak başlattığı, hem öğrencilerin hem de velilerin büyük beğenisini kazanan bir Altınordu klasiğine dönüşen sinema günleri, sömestr tatiliyle birlikte yeniden başlıyor. yirmi bir Ocak Cumartesi günü saat on üç otuzda ilk seansla başlayacak sinema günleri, yirmi dokuz Ocak Pazar günü son bulacak. Film gösterimleri hafta içi saat on sekiz otuzda başlayacak tek seans, hafta sonları ise on üç otuz ve on sekiz saatlerinde iki seans olarak gerçekleşecek. Sömestr tatilinin ilk günü olan yirmi bir Ocak Cumartesi günü Tay filmiyle başlayacak sinema günlerinde sırasıyla Mutlu Oyuncak Dükkanı, Kaptan Pengu ve Arkadaşları, Ay'a Sihirli Yolculuk, Efsane Takım Bilim Kahramanları, Luka, Kesişme İyi Ki Varsın Eren, Kırmızı ve Ajan Kedi filmlerinin gösterimi gerçekleşecek. Tamamı vizyonda olan filmlerin gösterileceği sinema günleri etkinliği dokuz gün boyunca çeşitli aktiviteler, oyunlar ve yanı sıra belediye tarafından yapılacak ikramlarla çocuklara eğlenceli, keyifli ve renkli bir tatil yaşatacak. Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, çocuklarımız sinema keyfi yaşarken bir sosyal yaşam ve cazibe merkezi olan Trafik Eğitim Parkımızda onlara eşlik eden ailelerimizle hoşça vakit geçirecekler. Sinema günleri etkinliğimize tüm çocuklarımızı bekliyoruz dedi.
Ordu Valisi Tuncay Sonel, ulusal ve uluslararası yarışmalarda derece yapan öğrencileri kabul etti.
En alt basamaklardan başladığımız İHA serüveninde en üst basamaklara çıkıp ülkemizi göklere hakim kılmak.
Ordu Valisi Tuncay Sonel, teknoloji, bilim, enerji, gastronomi, kültür, sanat ve spor alanında ulusal ve uluslararası seviyede yapılan yarışmalarda dereceye girerek birinci, ikinci ve üçüncülük ödülü alan öğrencilerle bir araya geldi. Altınordu, Fatsa, Perşembe ve Ünye ilçelerinde ortaokul ve lisede öğrenim gören yetmiş dört ödüllü öğrenciyi eski valilik toplantı salonunda ağırlayan Vali Sonel, öğrencilerle bir süre sohbet etti.
Yöresel yemeklerimizi dünya çapında uluslararası bir e, yarışmada gösterelim diye Didem arkadaşımızla pizzada e, yöresel.
Vali Sonel öğrencilere sizlerle gurur duyuyoruz. Ordumuzu dünyada ve ülkede yapılan yarışmalarda en iyi şekilde temsil ettiğiniz için, başarılı olduğunuz için, şampiyonluklar kazandırdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum diye konuştu.
Milli Eğitim camiasının önemli bir yere sahip olduğuna işaret eden Vali Sonel, öğretmen ve öğrencilerimiz için ne yapsak azdır. Her şey sizlerin en iyi şekilde eğitim görebilmeniz içindir. Burada birbirinden değerli gençlerimiz var. İnşallah ileride herkes gönlünden geçen yerlere ulaşır. Bizim size kapımız her daim açık. Sizleri yetiştiren öğretmenlerden Allah razı olsun dedi. İl Milli Eğitim Müdürü Fatih Mehmet Vergeloğlu ise dereceye giren öğrencilere katkı veren öğretmenlere teşekkür ederek öğrencilere başarılarının devam etmesi temennisinde bulundu. Vali Tuncay Sonel öğle yemeğinde ağırladığı öğrencilerden birinin GAP gezisi isteğini de geri çevirmeyerek yarışmalarda derece elde eden yetmiş dört öğrenciyi öğretmenleriyle birlikte GAP gezisine gönderme sözü de verdi.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Bu akşam saat yirmi birde Fikir Meydanı var. Halil Aksu bu akşam Fikir Meydanı'nda karşınızda olacak. Hem seçimlerin on dört Mayıs'ta olur mu? Bu konuyu değerlendirecek. Diğer taraftan da konuklarıyla birlikte Demokrat Parti Ordu İl Başkanı Doktor Selçuk Yücelisan, Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Eski Meclis Başkanı Ufuk Ünal ve Orhan Gündoğdu ile birlikte Sayın Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın Baykar'la alakalı, Türkiye'nin ürettiği Bayraktar firmasının ürettiği milli yerli ve milli savunma sanayi ürünleriyle alakalı yaptığı açıklamayla ilgili değerlendirmelerde bulunacak. Ne anlama geliyor? Ee, Babacan ne demek istedi? Ee, yerli ve milli savunma sanayini mi hedef aldı? Bunları değerlendirecekler. Saat dokuzda kaçırmayın diyelim. Yarın akşam ana haberde tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.